İkinci sınıf Türkçe ders kitabımızdan Nihan'ın Kardeşi adlı metnin etkinliklerini cevaplayacağız. Öncelikle metne yolculuk bölümüyle başlayalım. Kardeşlerinizle ya da sevdiklerinizle, sevdiğiniz biriyle neler yapmaktan hoşlanırsınız? Ee, anlatınız, yapmaktan hoşlandığınız şeyin resmini çiziniz demiş. Ee, kardeşimle birlikte oyun oynamaktan hoşlanırım. Bazen birlikte top oynarız. Bazen de masa oyunları oynarız. Ayrıca parka gidip salıncağa binmek de çok eğlencelidir. Beraber vakit geçirmek beni çok mutlu eder demişiz. Bununla ilgili bir görsel çizmek istersek hemen şurada size bir görsel örneği gösterelim. Ee, parka gidip bir salıncak çizip kardeşinizle birlikte salıncakta yan yana e, sallandığınızı, burada oyun oynadığınızı, mutlu bir güneş ve güzel bir havada eğlendiğinizi resmedebilirsiniz sevgili çocuklar. Devam edelim. Başlığı ve görselleri inceleyip metnin konusunu ve metinde anlatılan olayları tahmin ediniz demiş. Ee, Nihan'ın kardeşi, Nihan'ın kardeşi dediğine göre o zaman e, olay biraz Nihan ve kardeşi arasında geçecek diyebiliriz. E, görsellere baktığımızda Nihan'ın kardeşinin henüz doğmadığını, e, yeni doğum gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. Ee, yine burada baktığımızda Nihan'ın kardeşinin yeni doğduğunu ve Nihan'ın kardeşine olan tepkilerini anlatıyor olabilir bu metin. Ee, bizim de tahminimiz Nihan'ın kardeşi olacağını öğrenmesi ve buna alışması olabilir diye düşünüyoruz. Noktalama işaretlerine dikkat ederek metni bir kere okuyalım. Nihan'ın kardeşi. Annem bana yakında bir kardeşin olacak dediğinde çok şaşırdım. Bu haberi hiç beklemiyordum. Önce biraz heyecanlandım çünkü annem bana ev, artık evde hep birlikte oyunlar oynayabileceğimiz yepyeni bir biri olacak dedi. Ama sonra düşündüm. Acaba insanın bir kardeşinin olması nasıl bir şeydir? Sonunda beklenen gün geldi. Ben ninemle evde kalmıştım. Sonra annem kucağında bir bebekle eve geldi. Babam çok mutlu görünüyordu. İsmini Cihan koydular. Bence güzel bir isim ama benim ismim, benim adım da güzel. Ne dersin? Hemen yanlarına gittim. Tam bu sırada Cihan annemin kucağında elini bana doğru uzattı. Ben de onun minik elini tuttum. İçimi birden büyük bir sevinç kapladı. Nihan ne düşünmüş olabilir, tahminlerinizi yazınız demiş. Nihan kardeşi olunca daha mutlu olacağını düşünmüştür. Muhtemelen elini tuttuğu sıcak bir karşılama oldu diye düşünüyorum Nihan için.
Ben de bir zaman <clears throat> ben de bir zamanlar bebektim. Ne kendi başıma yemek yiyebiliyordum ne de tuvalete gidebiliyordum. Bunların hepsini annem ve babam yaptırıyordu. Şimdi küçük Cihan da kendi ihtiyaçlarını gideremiyor. Annem ve babamın bana yaptıkları gibi ona da bakmalarından doğal ne olabilir ki? Kardeşim günün büyük bir bölümünde uyuyor. Ben, annem ve babam bu zamanlarda çok güzel oyunlar oynuyoruz. İlk başta kardeşimi çok kıskanacağımı düşünmüştüm. Ama o doğduktan sonra bizim ev sanki daha neşeli oldu. Kardeşimle oyunlar oynayacağım günleri iple çekiyorum. İnsanın kardeşinin olması gerçekten çok güzel bir duyguymuş. Sağlık Çocuk Kültür Dergisi. Peki metnin konusunu yazınız demiş. Metnin konusu Nihan'ın kardeşinin doğması ve kardeşinin olmasının mutluluğunu anlamasıdır diyebiliriz. Evet. Bir daha söyleyelim. Nihan'ın kardeşinin doğması ve kardeşine kardeşi olmasının mutluluğunu anlamasıdır. E, yaptığımız tahminle e, metnin konusu uyuşuyor. Gerçekten de Nihan'ın kardeşi doğunca mutlu olmuş ve onunla oyun oynamayı çok istemiştir. Peki sözcükler var, vermişler. Bunların anlamlarını önce tahmin edeceğiz. Sevinç kelimesi cümle içerisine baktığımızda bugün dedem geleceği için çok sevinçliyim. Sanki birisi geldiği için yaşanılan bir duyguymuş gibi geliyor. Çünkü dedesi geldiğinde yaşamış ya bu duyguyu. Ayla kaybolan kedisi bulunca sevinçten çığlık attı. Bakın yine kaybolan bir şeyi bulunca da yaşanılan bir duygu. O zaman bu biri geldiğinde, kaybolan bir şey bulunduğunda çok mutlu olma duygusunu bana veriyor sevinç için. Benim tahminim bu. Sözlük anlamı insanı mutlu eden durum karşısında duyulan hoş duygu anlamına geliyormuş. E, karne gününde sevinçten aileme sarıldım karne aldığım için. E, böyle bir cümle kurabiliriz. Ablam çok çalıştığı için doğal olarak başarılı oluyor cümlesinde e, ablam doğal çok çalıştığı için doğal olarak başarılı oluyor. Demek ki çok çalışmanın karşılığında alınan bir şeymiş bu e, doğal kelimesinin anlamı. Ya da kardeşim üç aylık olduğu için oturamaması çok doğal diyor. O zaman doğal, normal ya da olması gereken e, bir şeymiş gibi geliyor bana bunun anlamı. E, sözlük anlamı oluşunda insanın etkisi olmayan, kendiliğinden olan, tabii, normal olan şeylere de doğal denmekte. Peki metindeki olayları oluş sırasına göre anlatınız diyor ki metindeki olaylar oluş sırasına göre bir Nihan'ın annesinin Nihan'ın annesinden kardeşi olacağını öğrenmesi ve şaşırması. E, o günün gelmesi annesi kucağında bebekle eve geldi. Bebeğe Cihan adını verdiler. Cihan elini Nihan'a uzattı. Nihan çok sevindi. Kardeşi doğunca evleri daha neşeli oldu. Ee, sıralama olarak bunları söyleyebiliriz o zaman.
Şimdi eksik bırakılan cümleleri metne göre tamamlayacağız. Nihan nokta nokta için çok şaşırdı. Kardeşi olacağı, olacağını duyduğu için çok şaşırdı. Cihan küçük olduğu için ihtiyaçlarını annesi ve babası gideriyordu. Kardeşimin elini tuttuğum zaman içimi büyük bir sevinç kapladı. Annem ve babam bazı zamanlar zaman bazı zamanlar zaman oyun oynuyoruz, zaman zaman oyun oynuyoruz e, diyebiliriz. Kardeşim doğduktan sonra evimiz daha neşeli oldu. İnsanın kardeşinin olması gerçekten çok güzel bir duyguymuş şeklinde e, cümleleri tamamlamış olduk. Peki Nihan'ın yerinde siz olsaydınız böyle bir durumda neler hissederdiniz, nasıl davranırdınız yazınız demiş. Evet, Nihan'ın yerinde olsaydım önce ben de çok şaşırır ve biraz merak ederdim. Kardeşim doğduğunda ise çok sevinir, onu kucağıma almak isterdim. Onunla oynayacağımız günleri sabırsızlıkla beklerdim. Kardeşime sevgiyle yaklaşır, anne ve babama da yardımcı olmaya çalışırdım diyebilirim. Peki mektubu okuyunuz, virgülün kullanıldığı, bu virgül işareti kullanıldığı yerleri inceleyiniz demiş. Hadi inceleyelim. Ee, sevgili arkadaşım. Evet, burada kullanılmış. Ee, hop, silelim. Sevgili arkadaşım dediğine göre hitap eden hitap sözcüklerinden sonra virgül kullanılır sevgili çocuklar. Bugün çok sevinçliyim çünkü bir kardeşim oldu. Bu görselin e, bir görsen elleri, ayakları, ağzı, burnu küçücük. Ona çabuk büyü de birlikte oynayalım dedim. E, çabuk büyür mü? Burada da kullanılmış. Ne dersin demiş. Gördüğünüz gibi burada da sıralanmış eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasına da virgül kullanıldığını söylemiş. Buradaki metin bizim için. Peki bizden bir şey yapmamızı istiyor. Diyor ki Nihan'a kardeşinin bakımında ailesine nasıl yardımcı olacağını anlatan bir mektup yazınız. Yazmaya başlamadan önce mektubunuza hangi hitapla başlayacağınıza, neler yazacağınıza düşünün. Biz mektubumuzu Nihan'a yazacağımız için hitap edeceğimiz kişi sevgili Nihan dedikten sonra mektupta sevgili çocuklar tarih yazılır. Tarihlerin arasına da bir önceki derste öğrenmiştik nokta konulduğunu biliyoruz. Sevgili Nihan virgül on iki yirmi iki bin yirmi beş, burada yanlış yazmışız. Şurası yirmi on iki. Hop. Bunu silelim ve burayı tekrar yazalım. Düzeltmiş olalım burayı. Şuraya on iki yazacağız sevgili çocuklar. Şöyle tarihimizi düzeltmiş olalım. yirmi on iki iki bin yirmi beş diye düzelttik. Çünkü önce gün, sonra ay, sonra yıl yazılır sevgili çocuklar. Peki yeni doğan kardeşi için çok sevin-, sevindim. Kardeşinin bakımında ailene yardımcı olabilirsin. Nasıl mı? Örneğin annen yorulduğunda ona su getirebilir ya da bebek bezini uzatabilirsin. Kardeşin uyurken sessiz olman da anneni çok mutlu eder. Ayrıca onunla konuşarak ve gülümseyerek kardeşinin seni tanımasına yardımcı olabilirsin. Sen de artık bir ablasın. Eminim çok iyi bir abla olacaksın diye önerilerde bulunduk. Sevgilerle ismimizi yazıyoruz. Ben buraya konuk öğretmen yazdım. Siz de kendi isminizi yazacaksınız sevgili çocuklar. Mektupta bu şekilde e, yazmış olduk. E, metnimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.